Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. A yüz bir Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin, birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. J V C altmış beş inç dört K Ultra H D Android T V on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Toshiba elli sekiz inç dört K Ultra H D Android T V on altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Toshiba elli inç dört K Ultra H D Android T V on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. J V C kırk inç Full H D Smart T V sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Toshiba otuz iki inç uydu alıcılı Smart L E D T V altı bin iki yüz doksan dokuz lira. GoSmart Bluetooth hoparlör yüz otuz dokuz lira. GoSmart şarj kablosu kırk beş lira. Notebook soğutucu iki yüz on dokuz lira. Pirana akıllı saat üç yüz doksan dokuz lira. Metal U S B fan yüz yirmi dokuz lira. S E G buzdolabı sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Flavel büro tipi buzdolabı dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. S E G yedi kilogram çamaşır makinesi sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Regal çay makinesi bin yüz doksan dokuz lira. Arzum Starblend Multi Blender seti bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Phantom Cyclone elektrikli süpürge iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Sinbo mini tost makinesi beş yüz otuz dokuz lira. Kiwi Retro fırın iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Aprilla erkek bakım seti dört yüz doksan dokuz lira. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi üç bin dört yüz kırk dokuz lira. Kiwi standlı şarjlı su pompası iki yüz yetmiş dokuz lira. Sinbo çelik elektrikli cezve üç yüz kırk dokuz lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.